Merhaba arkadaşlar, Final Yayınları T Y T A Y T Matematik Soru Bankası'na yüz altmış iki numaralı testimizin soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuzda bir toplam fark formülü uygulayacağız. Sinüs içinde on yedi çarpı kosinüs yirmi üç artı kosinüs on yedi çarpı sinüs yirmi üç. Bu sinüsün içinde on yedi artı yirmi üç şeklinde bir durum oluşturacak bölü. Payda kısmında sinüs on çarpı kosinüs on. Bunu oluşturmak için pay kısmını iki ile ve payda kısmını da iki ile çarptığımızı düşünelim. Dolayısıyla pay kısmında iki çarpı sinüs oluşacak. Payda kısmında ise iki çarpı sin on çarpı kos ondan dolayı sinüs içinde yirmi derecelik bir açı oluşacaktır. Eşittir iki çarpı pay kısmında sinüs içinde on yedi artı yirmi üçten dolayı kırk derecelik bir açı oluşur. Payda kısmında kosinüs yirmiyi yazmamıştık. Şuraya çarpı kosinüs yirmi yazalım. Sinüs yirmi çarpı kosinüs yirmi şeklinde bir durum ortaya çıkacak. Payı iki ile paydayı da iki ile çarptığımızda tekrar buradaki ifade sinüs içinde yarım açı formülünden dolayı pay kısmı iki çarpı ikiden dört çarpı sinüs kırk olurken payda kısmı iki çarpı sin yirmi çarpı kos yirmiden dolayı bu da sin kırk şeklinde dönüşecektir yarım açı formülünden. Sinüsler sadeleşince geriye dört kalacaktır diyebiliriz. İkinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuzda tanjant toplam formülünün bir özelliği var. Bu da tanjant içinde yirmi iki artı yirmi üç şeklindedir. Tan yirmi iki artı tan yirmi üç bölü bir eksi tan yirmi iki çarpı tan yirmi üç oluyor. Bu da tanjant içinde yirmi iki artı yirmi üçten kırk beş derece olduğunu, tan kırk beşin de bir sayısına eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Üçüncü sorumuzla devam edelim. İkinci denklemi olduğu gibi alalım. Kosinüs içinde iki x çarpı kosinüs içinde beş y eşittir bir bölü dört. İkinci e, ilk denklemi de zıt işaretli olacak şekilde, yani eksi bir ile çarpıp alalım. Bu da eksi sinüs içinde iki x çarpı sinüs içinde beş y şeklinde dönüşsün. Bunda sonucu eksi iki bölü üç haline gelecektir. Bunları birbirine eklediğimizde kosinüs içinde iki x çarpı kosinüs içinde beş y eksi sinüs içinde iki x çarpı sinüs içinde beş y şeklinde bir işlem çıkacak karşımıza. Bu da bir bölü dört eksi iki bölü üç haline gelecektir. Bu açılımın kosinüs içinde Açılar toplamı iki x artı beş y şeklinde dönüştüğünü biliyoruz. O da eşittir. Payda eşitleyelim. Şurası üç ile, burayı da dört ile. Payda kısmı on iki, pay kısmı üç, eksi iki çarpı dörtten sekiz. Dolayısıyla kosinüs içinde iki x artı beş y işleminin sonucunun eksi beş bölü on iki olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Şöyle yapalım. Ee, alfa artı beta eksi alfa eksi beta işleminin sonucunun iki beta olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla sinüs içinde iki beta'yı oluşturmak istiyorsak bunu sinüs içinde birinci açımız alfa artı beta, bu birinci açı, eksi ikinci açımız alfa eksi beta şeklinde kullanıp işlem yapabiliriz. Bunu oluşturmak için de şunu söylememiz gerekiyor. Sinüs içindeki fark formülünü kullanmamız gerekecek. Sinüs içinde alfa artı beta çarpı kosinüs içinde alfa eksi beta, daha sonra eksi sinüs içinde alfa eksi beta çarpı kosinüs içinde alfa artı beta işlemini uygulamamız gerekli. Şimdi sinüs içinde alfa artı beta'nın sekiz bölü on yedi olduğunu biliyoruz. Çarpı kosinüs içinde alfa eksi beta'nın üç bölü beş olduğunu biliyoruz. Eksi. Şimdi alfa eksi beta için bir tane dik üçgen kullanalım. Buradaki açımız alfa eksi beta olsun. Kosinüs üç bölü beşti. üçe beş. O zaman karşı dik kenar dört. Bunun sinüsü dolayısıyla dört bölü beş olacaktır. Çarpı alfa artı beta açısı için de şurada başka bir dik üçgen kullanalım. Şurası dik açı. Buradaki açımız da alfa artı beta şeklinde olsun. Sinüs değeri karşı bölü hipotenüs. Burası sekiz, on beş, on yedi üçgeni olacak. Burada kosinüs değeri on beş bölü on yedi şeklindedir. Eşittir diyelim. on yedi çarpı beş seksen beş sayısına eşittir. Paydalar eşit olduğu için ortak payda seksen beş. sekiz çarpı üç yirmi dört. Eksi dört çarpı on beş altmış. yirmi dört eksi altmış o da eksi otuz altı bölü seksen beşe dönüşmüş olur. Maalesef sadeleşmeyecek. Bu yüzden cevabımız A seçeneği haline dönüşmüş oluyor. Beşinci sorumuzla devam edelim. Beşinci sorumuzda biraz önce e, üçüncü soruydu galiba ya da ikinci soruydu. Tanjant fark formülünü, toplam formülünü kullanmıştık. Şimdi tanjant fark formülünü kullanacağız. Bu da eşittir. Tanjantın içinde elli dokuz eksi on dört şeklinde olacak. Hatırlayalım. Tan elli dokuz eksi tan on dört bölü bir artı tan elli dokuz çarpı tan on dört şeklinde. Bunda sonucu tanjant içinde elli dokuz eksi on dört kırk beş derece olacaktır. kırk beş derece tanjantta bir sonucunu verecektir. Altıncı sorumuzla devam edelim. Altıncı sorumuzda sinüs çarpı kosinüs, sinüs çarpı kosinüs açılar yer değiştirmiş. Dolayısıyla bu sinüs içinde açılar toplamı pi bölü yedi artı pi bölü sekiz şeklindedir. Bölü payda kısmına geçelim. Kosinüs içinde üç pi bölü on dört, kosinüs pi bölü elli altı, sinüs üç pi bölü on dört, sinüs pi bölü elli altı. Bu da kosinüs içinde arada çıkarma işlemi olduğu için kosinüs içinde toplam üç pi bölü on dört artı pi bölü elli altı şeklinde bir işleme dönüşecektir. Payda eşitleme işlemi yaptığımızda burası sinüsün içinde sekiz pi bölü elli altı, yedi pi bölü elli altı, bu da on beş pi bölü elli altıya dönüşmüş olur. Kosinüs içinde yine payda eşitleme işlemi yapalım. Burayı dört ile genişletelim. dört çarpı üç on iki artı bir on üç. Bu da on üç pi bölü elli altıya dönüşmüş olur. Bu da kosinüsün içi. Dolayısıyla on beş pi bölü elli altı artı on üç pi bölü elli altıyı toplamaya çalıştığımızda karşımızda yirmi sekiz pi bölü elli altı sadeleşmiş hali pi bölü ikiye dönüşecek. Yani açılar toplamı doksan olduğu için sinüs değeri ile kosinüs değerleri birbirine eşit ve sadeleştirdiğimizde bir sonucunu vermesi gerekecektir. Yedinci sorumuzla devam edelim. Yedinci sorumuzda kosinüs içinde teta artı otuz, sinüs içinde teta artı altmış şeklinde açılarımız var. Bunları toplam fark yöntemi yardımıyla kosinüs içinde teta artı otuz, cos teta çarpı cos otuz eksi sin teta çarpı sin otuz şeklinde dönüşecektir. Daha sonra artı sinüs içindeki teta artı altmış ifadesini sinüs teta çarpı kosinüs altmış artı sinüs altmış çarpı kosinüs teta şeklinde dönüştürebiliriz. Kosinüs otuzun değeri kök üç bölü iki idi. Kosinüs teta ile çarpıldığı için kök üç bölü iki çarpı kosinüs teta haline gelecektir. Sinüs teta çarpı sin otuz, sin otuz bir bölü iki eksi bir bölü iki çarpı sinüs teta.
Artı cos altmış bir bölü ikidir. Bu da sinüs teta ile çarpmış. Artı bir bölü iki çarpı sinüs teta şeklinde. Sin altmış kök üç bölü iki artı kök üç bölü iki çarpı cos teta haline gelmiş olur. Buradaki eksi bir bölü iki sin teta artı bir bölü iki sin teta birbirini nötrleyecek. Geriye kalan ifadeler aynı. Dolayısıyla bunlardan iki tane var. iki tane kök üç bölü iki çarpı cos teta. İkiler sadeleştiğinde geriye kök üç çarpı cos teta ifadesi kalacaktır. sekizinci sorumuzla devam edelim. sekizinci sorumuzda bir toplam formülü kullanacağız. Buradaki açımıza, C köşesindeki açımıza X açısı diyelim. D köşesindeki açımıza da Y açısı diyelim. Burada üçgende iki tane iç açının toplamının üçüncü köşenin dış tarafı olduğunu söyleyebildiğimiz için alfa artı x'in y'ye eşit olduğunu, dolayısıyla alfayı tek başına bırakırsak y eksi x'e dönüşeceğini söylemek mümkün. Buna tanjantın içinde alfa olduğu için tanjant içinde y eksi x şeklinde hesaplamak gerekecek. Bu da eşittir. Tanjant formülü dağılma özelliği kullanacağız pay kısmı için. Tanjant y eksi tanjant x bölü payda kısmında bir artı tanjant y çarpı tanjant x şeklinde bir işlem uygulanacak. Bu da eşittir. Kesir çizgisini yazalım. Y açısının tanjantı karşı dik kenar bölü komşu dik kenar on iki bölü dokuz sadeleşmiş halini yazalım dört bölü üç. Eksi tanjant x karşı dik kenar on iki komşu dik kenar toplamda yirmi dört sadeleşmiş hali bir bölü iki. Payda kısmına geçiyoruz. bir artı tanjant y'nin değeri dört bölü üç çarpı tanjant x'in değeri bir bölü iki. Düzenleyelim kesrimizi. Pay kısmında üst taraftaki işlemi payda eşitleyip toplamaya çalıştığımızda dört çarpı iki sekiz eksi üç çarpı bir üç bölü üç çarpı iki altı paydasını oluşturacak. Payda kısmı yani kesirin büyük kesirin alt kısmı bir artı bunlar sadeleştiğinde iki bölü üç haline gelecektir. Üstteki kesir sonucu beş bölü altı. Alttaki kesir üç çarpı bir üç artı ikiden bu da beş bölü üç. Yukarıdaki olduğu gibi kalır. beş bölü altı aşağıdaki ters döner. üç bölü beş. beşler sadeleşir. üç ve altı ile sadeleşir. bir bölü iki sonucunu verir diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Dokuzuncu soruda A B C dik üçgeninde B C kenarı tam ortadan iki eş parçaya ayrıldığında bir birim bir birim şeklinde bir ikizkenar dik üçgen çıkıyor karşımıza. Dolayısıyla buradaki Y açısının kırk beş derece olduğunu söylemek mümkün.
Dolayısıyla tanjantın içindeki işlemimiz şuna dönüşmüş olacak. Tanjant içinde x artı y'nin değeri kırk beş derece olacaktır. Tanjant içinde toplam yöntemi tanjant x artı tanjant kırk beş bölü payda kısmı bir eksi tanjant x çarpı tanjant kırk beş şeklinde dönüşecektir. Peki x açısının tanjantı nedir? Karşıdaki dik kenar bir, komşudaki dik kenar iki. bir bölü iki artı kırk beş derecenin tanjantı bir bölü bir eksi tanjant x bir bölü iki tan kırk beş bir. Yukarıda payda eşitleyip toplama işlemi yaptığımızda üç bölü iki, payda kısmında ise bir, bir bölü ikiye çarpıldığı için bir bölü iki, bir eksi bir bölü ikiye dönüşmüş olacak. Payda eşitleyip çıkardığımızda o da bir bölü iki sonucunu verecektir. Pay kısmı üç bölü iki, payda kısmı iki bölü bir ters dönünce ikiler sadeleşecek. Sonuç üç olarak bulunacaktır. onuncu soruyla devam edelim. onuncu soruda A köşesindeki açının kosinüsünün üç bölü beş olduğu verilmiş. B köşesindeki açının kotanjantının üç birim olduğu söylenmiş. Buna göre C köşesindeki açının tanjantı kaçtır diye soruluyor. Bunu şöyle oluşturalım. C noktasından karşıdaki kenara şöyle bir dik doğru gönderdiğimizi düşünelim. A köşesindeki açının tanjantı üç bölü beş olarak verildiği için komşudaki dik kenar üç, hipotenüs beş olursa karşı dik kenar dört haline gelecektir. B köşesindeki açının kotanjantı üç, o da komşudaki dik kenar bölü karşıdaki dik kenar. Dolayısıyla komşu karşının üç katına eşit olmalı. Bu da on iki olmalı diyebiliriz. C köşesindeki açının bir bölümüne x, diğerine y diyelim. Bunun tanjantı soruluyor. O zaman buradaki işlemimiz tanjant içinde C açısı x artı y'ye dönüşür diyebiliyoruz. Bu yüzden bunu tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y şeklinde hesaplayabiliriz. Tanjant x'in değeri karşı bölü komşu, dolayısıyla on iki bölü dörtten üç artı y'nin tanjantı, o da karşı bölü komşudan dolayı üç bölü dört. Daha sonra bölü payda kısmı bir eksi tan x üç çarpı tanjant y üç bölü dörttü. Üst tarafta payda eşitleyip toplamı yapalım. üç çarpı dört on iki artı üçten on beş bölü dört.
Payda kısmı bir eksi üç çarpı üç bölü dört dokuz bölü dörde dönüşecek. Bu da eşittir. Pay kısmındaki kesir olduğu gibi kalır. on beş bölü dört çarpı. Buradaki çıkarma işlemini yaptığımızda bir eksi dokuz bölü dört eksi beş bölü dört haline gelecek. Bu da ters döndüğünde dört bölü eksi beşe dönüşmüş olur. dörtler sadeleşir. on beş ve eksi beş sadeleşirse sonuç eksi üç kalır diyebiliriz. on ikinci soruyla devam edelim. B A C açısının kotanjant değeri sorulmuş. Bu açının A köşesindeki açı olduğunu, bir parçasının x, diğer parçasının y olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradaki işlemimiz neye dönüşmüş olur? Kotanjant içinde x artı y ifadesine. Biz bunun yerine bir bölü tanjant içinde x artı y hesaplarsak aynı sonucu elde etmiş olacağız. Dolayısıyla bu da bir bölü tanjant içinde x artı tanjant içinde y bölü payda kısmı bir eksi tan x çarpı tan y şeklinde dönüşmüş olur. Dolayısıyla pay kısmı olduğu gibi kalır. Bir ters döner ve çarpılırsa bir eksi tan x çarpı tan y bölü tan x artı tan y şeklinde hesaplama yapmamız mümkün hale gelecektir. Bize verilen uzunlukları yerlerine yazalım. A D uzunluğu beş, B D uzunluğu iki, C D uzunluğu dört birim. Dolayısıyla bir eksi tan x'in değeri karşı dik kenar bölü komşu dik kenar iki bölü beş çarpı tanjant y'nin değeri karşı bölü komşu dört bölü beş bölü payda kısmı iki bölü beş artı dört bölü beş haline gelecektir. Pay kısmını düzenleyelim. bir eksi iki çarpı dört sekiz, beş çarpı beş yirmi beş. Payda kısmı paydalar eşit olduğu için iki artı dört altı bölü beş haline dönüşecek. Üst tarafı düzenleyelim. yirmi beş çarpı bir yirmi beş eksi sekizden on yedi bölü yirmi beş şeklinde yazılırken aşağıdaki ters dönüp çarpılacak. O da beş bölü altı. beş ve yirmi beş sadeleştiğinde burası bir, burası beşe dönüşmüş olur. Pay kısmı on yedi çarpı birden on yedi, payda kısmı beş çarpı altıdan otuza dönüşmüş olur. Bu da D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. on ikinci sorumuzla devam edelim. on ikinci soruda E köşesindeki açı X açısı, B köşesindeki açı Y açısı olursa alfa açısı Y açısıyla toplandığında iki iç bir dış yöntemiyle X açısına eşit bir sonuç elde etmiş oluruz. Dolayısıyla alfa açısının yerine X eksi Y yazabiliriz. Bu da tanjant içinde alfa şeklinde verildiği için bizim aradığımız işlem tanjant içinde x eksi y haline dönüşmüş olacaktır. Bunun da tanjant x eksi tanjant y bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant y'ye dönüştüğünü söyleyebiliriz. Bu da eşittir.
Şimdi uzunluk değerlerini yazalım. A B C D bir kare, F D uzunluğunun iki katı A F'ye eşittir demiş. F D uzunluğuna bir birim dersek A F uzunluğu iki birim. Hatta bunları ikiye dört şeklinde yazalım. Toplam uzunluk altı birim olsun. altı birim. A E E B eşit olduğu için de bunlar da üçe üç haline gelmiş olurlar. Şimdi tanjant x değerini alalım. X'in karşısı altı, komşusu üç. altı bölü üç. Eksi tanjant y değeri karşı dört, komşu üç artı üçten altı. dört bölü altı. bir artı altı bölü üç çarpı dört bölü altı. Şurayı sadeleştirelim. ikiye üç haline gelmiş olsun ki paydalar eşitlenmiş olsun. altı eksi ikiden dört bölü üç bölü payda kısmı. Buradaki altılar sadeleşecek. bir artı dört bölü üç. dört bölü üç bölü bir artı dört bölü üç, o da yedi bölü üçe dönüşmüş olur. Yukarıdaki olduğu gibi kalır. dört bölü üç. Aşağıdaki ters döner. üç bölü yedi. üçler sadeleşince de dört bölü yedi olduğunu söyleyebiliriz. on üçüncü sorumuz yine benzer bir soru. Şeklimiz bir kare. E C uzunluğu E B ile oranlandığında bire iki. O halde burayı bir kat, burayı iki kat diyelim. Bir kenar üç olur. Şeklimiz kare olduğu için doksan. Sinüs iki alfa açısı verilmiş. Dolayısıyla biz bunu yarım açı formülü yardımıyla iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa şeklinde yazabiliyoruz. E, C, D üçgenine göre dik kenar bir, dik kenar üç iken hipotenüs kök on şeklinde hesaplanmış olur. Pisagor özdeşliği kullanacak olursak. Dolayısıyla sonuçları alalım. iki çarpı sinüs alfa karşı bölü hipotenüs kök üç bölü kök on çarpı kosinüs alfa, o da komşu bölü hipotenüs, o da bir bölü kök on. iki çarpı üç çarpı bir altı bölü kök on çarpı kök on, on sadeleşmiş hali iki ile sadeleştirdiğimizde üçe beş olacaktır. Cevabımız üç bölü beştir. on dördüncü sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen, O merkezli bir çemberimiz var. B noktasında teğet, merkezden gelen doğru teğet olduğu için şurası doksan derecelik bir açı şekline dönüşür diyebiliriz. A D uzunluğu üç katını alınca A E uzunluğuna eşit olacak. A D uzunluğu eğer bir birim dersek şurası bir, A E üç birim olacaktır. Dolayısıyla D E'ye iki birim kalır. Buradan da şunu söyleyebiliriz. B noktasıyla D noktasını birleştirdiğimizde Çapı gören bir çevre açı oluşur. Şurası doksan derece haline gelmiş olur. B E'nin kenar ortay olduğunu biliyoruz. B E, şuradaki uzunluk kenar ortay olduğuna göre muhteşem üçlü özelliği karşımıza çıkacak. Şurası üç birim. E C uzunluğu üç birim. Dolayısıyla B E uzunluğu da üç birim olacaktır. Tanjant A C B açısı, A C B yani tanjant alfayı soruyor bize. Tanjant alfa. Şimdi şöyle bir işlem yapalım. Alfa açısı doksan derece ve üçüncü köşemiz A köşesi beta açısı olursa, o zaman beta artı alfanın doksan derece olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradaki açımız da doksan derece olduğu için o haldeki buradaki açımıza B köşesinin üst tarafına alfa açısı diyebiliriz. Eğer biz B D doğru parçasının uzunluğu bulabilirsek zaten tanjant alfa değerine ulaşmış oluruz. Şimdi şeklimizi şuraya çizelim daha net görünmesi açısından. B köşesi. B'den şuraya bir dik doğru çizilmiş. Burası bir birim. Diğeri iki artı üçten beş birim. Ve B D doğru parçası. Şurası B, şurası D. Dikten dik doğru indirdiğimiz için buraya eğer x uzunluğu dersek Öklit özdeşliklerinden x kare eşittir bir çarpı beş olduğunu, dolayısıyla x'in kök beş olması gerektiğini söyleyebiliriz. Bu da tanjant alfanın değerinin karşı dik kenar bölü komşu dik kenar şeklinde, ki buraya alfa açısı demiştik, ya da mesela şuradaki alfa açısını da kullanabiliriz. Buradaki alfa açısına göre karşı dik kenar x, komşu dik kenar beş. O zaman kök beş bölü beşe dönüşmüş olacaktır. Burada sadeleştirme işlemi yapmaya çalışırsak beş sayısı aslında kök beşin karesidir. Bu yüzden bir kök beş paydan biri paydadan sadeleşir, bir bölü kök beşe dönüşür diyebiliriz. on beşinci sorumuzla devam edelim. Şeklimiz bir kare. Uzunluk oranları E C uzunluğu iki katı D E'ye eşittir. B F de F C'ye eşit. Bunlara ikiye dört diyelim. E C uzunluğu iki, D E uzunluğu dört olursa toplam uzunluk altı birim olacak. Kare şekli olduğu için B F F C eşitliğinden dolayı üçe üç. Alfa açısını oluşturmak için A köşesinin bu kısmına X, F köşesinin şu kısmına Y diyelim. Dolayısıyla M kuralı çıkacak karşımıza. Hatırlayalım M kuralını. Buradaki iki tane açının toplamı şuradaki açıya eşit olacak. Yani alfa açısı eşittir x artı y formatında yazılabilir. Bu da tanjant alfayı tanjant içinde x artı y'ye dönüştürmüş olur. Bu da hatırlayalım tekrar tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tan x çarpı tan y şeklinde dönüşmüş olur.
Tan x'in değeri karşı bölü komşu dört bölü altı sadeleşmiş hali iki bölü üç artı tanjant y karşı bölü komşu, o da iki bölü üç. Paydaya geçiyoruz. bir eksi iki bölü üç çarpı iki bölü üç. Pay kısmı iki bölü üç artı iki bölü üçten dört bölü üçe dönüşür iken payda kısmı bir eksi dört bölü dokuz şeklinde dönüşecek çarpma halinde olduğu için. Üst taraf dört bölü üç şeklinde kaldı. Alt taraf dokuz çarpı bir dokuz eksi dört, o da beş bölü dokuza dönüşmüş olur. Pay kısmı olduğu gibi kaldı dört bölü üç. Paydası ters döndü dokuz bölü beş. üç ve dokuz sadeleşirse burası üç burası bir. dört çarpı üç on iki, on iki bölü beş sonucunu elde etmiş oluruz. on altıncı sorumuzda yine benzer bir yöntem kullanacağız. Şeklimiz bir kare. A F'nin uzunluğunun üç katı D F'ye eşittir denmiş. A E'nin de uzunluğunun iki katı E B'ye eşittir. O zaman biz yine biraz önce olduğu gibi bir kenarı e, bu sefer on iki birim seçelim. Bir kenar on iki olsun. Şurası on iki. E, o zaman A E uzunluğu ve E B uzunluğu bir kata iki kat olduğuna göre dörde sekiz haline gelecek. Diğeri de bir kata üç kat olduğu için de üçe dokuz haline gelecektir. C köşesinin şu tarafına e, alfa açısı diyelim. E köşesinin şu tarafına beta açısı diyelim. Burada biraz önce kullandığımız M kuralının yan şeklini görmüş olacağız. Biri alfa, biri beta, şurası da x. Dolayısıyla x açısı eşittir alfa artı beta şeklinde yazılabilir. Ve buradan da sinüs x'i hesaplamak istiyoruz. Dolayısıyla sinüs içinde alfa artı beta durumu ortaya çıkmış olur. Şimdi şöyle devam edelim. Ee, sinüs alfa çarpı kosinüs beta artı sinüs beta çarpı kosinüs alfa şeklinde bunları yazabiliyoruz. Peki alfa açısının sinüsü nedir? Alfa açısı dokuz, on iki, hipotenüsü F C uzunluğu on beş olacak. Dolayısıyla karşı dokuz, e, hipotenüs on beş, dokuz bölü on beş çarpı beta'nın kosinüsü, bu da e, A, E, D üçgeni dört, on iki, bir kat, üç kat, kök on kat. Bu da dört kök ona dönüşmüş olur. Dolayısıyla komşu dik kenar dört bölü hipotenüs dört kök on şeklinde dönüştü. Artı beta'nın sinüsü karşı dik kenar on iki bölü hipotenüs dört kök on çarpı alfa açısının kosinüsü komşu dik kenar on iki bölü hipotenüs on beş haline dönüştü. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım ve çarpma işlemine devam edelim. Buradaki dörtler sadeleşecek. üçe böldüğümüz zaman üç, üçe böldüğümüz zaman beş, üç çarpı bir üç bölü beş kök on.
Sonra aynı şekilde sadeleştirmeler yapalım. dört ile on ikiyi sadeleştirirsek üçe bir olur. üçe böldüğümüz zaman dört, üçe böldüğümüz zaman beş, üç çarpı dört on iki bölü kök on çarpı kök beşten dolayı beş kök on. Toplamları bu da on beş bölü beş kök on haline geldi. beşler ve on beş sadeleşsin. üç bölü kök on sayısına dönüşmüş olur. Bu da E seçeneğinde verilmiştir. Evet arkadaşlar, yüz altmış iki numaralı testimizin soru çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.